Gökhan Bey, sizle başlayalım. Detaylar çok uzun, konuşuruz ama önce şununla başlayalım.
Evet.
Çok uzun bir zaman sonra, özellikle de geriye dönüp baktığımız zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Alevi yurttaşlarla ilgili, cemevleriyle ilgili, onların talepleriyle ilgili pek çok açıklaması olmuştu ve taleplerinin de yerine getirilmemesi gibi bir durum vardı.
Evet.
Neden sizce bir seçim hamlesi mi, bir Alevi açılımı mı? Tam da seçime giderken o süreçte nasıl tanımlıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Hiç kuşkusuz Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden bir tanesine gidiyor. AKP de sosyal tabanını her geçen gün kaybeden ve iktidardan da hızla uzaklaşan bir siyasal parti niteliğinde. Bu bağlamda da daha evvel kırdığı, insan haklarına aykırı davranışlarda bulunduğu ne kadar toplum kesimi varsa çaresizce onları yeniden kazanmaya çalışıyor. Çaresizce diyorum çünkü 20 yılın biriktirdiği bir toplumsal hafıza var. Bir uygar ülkede bir cumhurbaşkanı bir cemevini ziyaret edebilir ve bu olsa olsa saygın bir davranış olur. Ama siz 20 yıl boyunca yok saydığınız, küçümsediğiniz, hakaret ettiğiniz, haklarını görmezden geldiğiniz, vergi aldığınız ama hiçbir şekilde ibadethane statüsünü bile vermediğiniz bir yurttaşlar topluluğuna yönelik olarak seçime girerken hem de Alevi yurttaşlara ve cemevlerine yönelik sistemli saldırılardan hemen sonra bir ziyaret gerçekleştiriyorsunuz. Bu ziyaretin de niteliği ve özelliği çok önemli. Bir yere gidersiniz, nasıl gidersiniz? Onların kuralları vardır. Değil mi? Sizi onlar misafir olarak kabul ederler. Siz onlara diyorsunuz ki önceden belediyenizi gönderiyorsunuz. Şöyle düzenlemeler yapacaksınız diyorsunuz.
Bu arada Turhan Bey yayınımıza gelmiş. Bir merhaba diyelim kendisine. Turhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar, sağ olunuz. Çok teşekkürler. Buyurun.
Evet, Hüseyin Gazi Cemevi'ni ben bilirim. Ankara'da benim seçim bölgemde kalır. Oraya daha evvelden belediyenizi gönderiyorsunuz. Belediye orada çevre düzenlemeleri falan yapıyor.
2 gün önce.
2 gün önce sonra içeriye giriyor. Diyor ki bu Ehl-i Beyt fotoğrafı, bu Mustafa Kemal Atatürk fotoğrafı, bu Hazreti Ali fotoğrafı. Bunları buradan alın diyor. Çünkü orada Sayın Cumhurbaşkanı oturacak kendi deyimleriyle, arkasında bu görüntüyü vermek istemiyor diyor. Şimdi beni herkes yalanlar.
Yani Cumhurbaşkanlığı'nın sözcüsü der ki hayır böyle bir şey söylenmedi. Zaten Cemevi Vakfı'nın başkanı da diyor ki o duvar su almıştı. O nedenle o fotoğrafları oradan kaldırdık. Ya hani insan bir şey söyler de azıcık inandırıcılığı olur, anlatabiliyor muyum? Yani Cumhurbaşkanı hemen gelmeden evvel o duvar su aldı ve orada bulunan Atatürk'ün fotoğrafı, Ehli Beyt'in fotoğrafları, Hazreti Ali'nin fotoğrafı alındı, başka bir tarafa konuldu. Cumhurbaşkanı'nın arkasında bunlar bulunmadı. Şimdi bir kere bunu dayatıyorsunuz. İki, diyorsunuz ki sizden yalnızca 10 kişi katılacak. Sizden. Onların tamamının GBT'lerini sorguluyorsunuz.
Ve Covid testlerini alıyorlar.
Covid testlerini alıyorsunuz. Yani misafirliğe gittiğiniz yerin GBT'sini alma zorunluluğu hissediyorsunuz. Bu olabilecek bir şey değildir. Ayrıca şunu da yapıyorsunuz. Kimler soru sorabilir, kimler muhabbete katılabilir. Bunları da belirliyorsunuz. Bütün bunlar yan yana olunca bunun bir olağan ziyaret olmaktan öte siyasi bir dayatmaya dönüştüğü çok açık.
Bakın bir izleyicimiz şöyle bir ifadede bulunmuş, diyor ki Şerife Hanım, Şerife Hübner, Tuğba Hanım diyor orası cemevi değildi.
Şimdi
Bir an şaşırdım ben de okurken mesajı. Çünkü diyor cemevi özelliklerinden arındırılmış bir yerdi.
yani orası şöyle söyleyelim, orası bir cemevi, ibadethane bölümü var, yemekhane bölümü var, cenazelerin yürütüldüğü bölüm var. Daha ilginç bir şey var. Bir ay evvel Vakıflar Genel Müdürlüğü buraya çöküyor. Bunu söylemekten dolayı hicap duyuyorum. Ne demek çöküyor? Vakıflar Genel Müdürlüğü diyor ki cemevi yönetimine, burayı biz geri alıyoruz diyor. Ve cemevi yönetimi canhıraş dava açıyor. Araya girenler oluyor. Cemevine protokolle burası geri veriliyor. Yani bir şeyi elinden alıyorsunuz, sonra ona geri veriyorsunuz ve böylece onu minnet altında bırakıyorsunuz. Daha ilginç bir şey var. Cemevi'nin bir derneği var, bir de vakfı var.
Hı hı.
Bu daveti yapan ya da bu davet yaptırılan kişi vakfın başkanı.
Evet.
Bırakın derneğin haberinin olup olmadığı, vakfın yönetim kurulu üyelerinin önemli bir bölümünün de haberi yok. Dernekte diyor ki zaten biz böyle bir şeye çağrı almadık ve böyle bir şeyi kabul edemeyiz. Dedenin postuna Cumhurbaşkanı oturamaz diyor. Hani kendi retorikleri içerisinde bir şeyler söylüyorlar. Daha da ilginci şu. Gidilmiş oraya, Cumhurbaşkanı gitmiş. Başka kim var? Fuat Oktay var, Cumhurbaşkanı yardımcısı. Süleyman Soylu var, İçişleri Bakanı. Nuri Ersoy var, Turizm Bakanı. İbrahim Kalın var, Cumhurbaşkanı Sözcüsü. Bir de kritik kişi var, Ali Arif Özzeybek.
Üzülerek söylüyorum, tweet'te yazdım, burada da ifade edeyim. Ali Arif Özzeybek uzunca bir süre Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde danışman olarak çalışmış. Beypazarı'nın Karaşar beldesinden bir Alevi yurttaştır. Şimdi Süleyman Soylu'nun danışmanı ve zamanında yapamadıkları Alevi açılımını Ali Arif Özzeybek üzerinden rehabilite etmeye gayret ediyorlar. Cemevleri teker teker dolaşılıyor. Bir ihtiyacınız var mı deniyor. Eksiğinizi, gediğinizi karşılayalım. Size mali yardım yapalım. Yeni cemevi yaptırmak istiyorsanız buralara katkı sunalım vesaire vesaire diyorlar. Bunların bir tane amacı var. Alevi yurttaşlara yönelik herhangi bir hak verme değil. Yani insan hakkı olan, anayasada yazılı olan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin defalarca kayıt aldığı, altına aldığı haklarından bu insanları mahrum tutuyorsunuz ama siyaseten de bunları yedeklemeye çalışıyorsunuz. En üzüntü verici şeyi söyleyeyim. Ya burası ziyaret edilmiş Cumhurbaşkanı değil mi? Soruyorlar işte Vakıf Başkanı'na, basından öğrendiğimi burada aktarıyorum. Diyorlar ki ne konuştunuz Cumhurbaşkanı'yla? Diyor ki burası bir ibadethane, siyasi şeylerden bahsetmedik. Aracına yolcu ederken 2 dakika konuşabildim. Peki ne dedin 2 dakika boyunca? Bu cemevine, bu vakfa bir kamu yararına çalışan vakıf statüsü verin. Bir bunu talep ettim diyor. Bir de Hüseyin Gazi Mağarası var. Orayı da bizim alanımıza tahsis edin dedim diyor. Ya insan şunu sormaz mı? Sayın Cumhurbaşkanı buraya geldiniz. Bu memlekette 81 tane vali var. Bu valilerin hiçbirisi Alevi değil. Bu ayrımcılığı neden yapıyorsunuz diye sormaz mı? Yurt dışında defalarca verilmiş kararlar olmasına rağmen cemevlerini ibadet saymama gibi çağa bile uymayan, orta çağa ait düşünceden neden vazgeçmiyorsunuz demez mi? Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bir düşüncenin kuruluşu haline getirdiniz. Bizlerin vergisini alıyorsunuz. Ama biz cemevleri olarak, Alevi yurttaşlar olarak bu yapının hiçbir yerinde yokuz. Bunu düzeltin demez mi? Şimdi Vakıf Başkanı diyor ki bunlar siyasi konular. Bunları konuşmadık. Ne konuştun? Bizim vakfımız kamu yararına vakıf, çalışan vakıf statüsüne gelsin. Ya şimdi hani hiç kimseye saygısızlık etmek istemem ama insanların bulunduğu statünün değerini bilmesi ve o statüye göre yaşaması lazım. Bazen nefes almanızın bile o statüye uygun olması lazım. Özetle söylemek gerekirse Erdoğan'ın cemevi ziyareti yaklaşan seçimler öncesinde bir siyasi şovdan ibarettir.
Bunca yıldır yok edilmiş, yok sayılan bir Alevi toplumu varken, Berkin Elvan'ın annesi mitinglerde yuhalattırılırken, böylesine cemevi ziyaretleriyle Alevi toplumunun yeniden gönlünün kazanılabileceğine ilişkin varsayım ve düşünce dahi AKP siyasetinin ne kadar gerilediğinin bir göstergesidir. Bitirirken de şunu ifade etmek isterim. Biraz evvel de söyledim kısmen. Türkiye'deki bütün yapıların kendi haklarını bir başkasından almaya muhtaç hale konulmaması ve kendilerini o muhtaç halde görmemesi gerekir. Bunların tamamı söylediğim gibi anayasada tanımını bulmuş, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde tanımını bulmuş haklardır ve demokratik bir devlette zaten Alevi toplumu bu haklarını elbette alacaklardır. Tüm toplum kesimleri elbette bu haklarını alacaktır.
Evet.
Seçimlerden sonra da zaten hani bu normalleşmeyi hep beraber yaşayacağız.
Alınmalıdır da zaten. Şimdi bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Bugün Hüseyin Gazi Kültür ve Sanat Vakfı Başkan Yardımcısı Mahmut Aslan'ın bir açıklaması vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti öncesi yeri değiştirilen hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk hem de Hacı Bektaş Veli ve Hazreti Ali'nin portrelerinin eski yerine konulduğunu ifade ediyor. Bu bir kere çok üzücü bir olay.
Evet, yani artık Erdoğan gitti zaten. Hani onlar yerine dönebilirler.
Evet.
Erdoğan onların önünde fotoğraf vermedi.
Evet.
Duvar kurumuş.
Evet, duvar kurumuş.
Belli ki yani vakıfla kültür vakıfla dernek arasında da bu konuda bir çatışma yaşanmış.
Dernek.
Bugün yapılan röportajlar da bunu gösteriyordu. Ha buradan da şu çıkmasın sevgili izleyiciler. Hasan Bey çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyor ve siz konuklarımıza da selamlarını yolluyor izleyicilerimiz. Bir yandan da mesajlara bakıyorum. Şu çıkmasın sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı her yere gidebilir, gitmelidir de zaten. Yani tartışılan konu neden cemevine gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan meselesi değil. Bir cumhurbaşkanı her yere gitmelidir. Tüm yurttaşlarıyla da bütünleşmelidir ama buradaki mesele neden bunca yıl sonra olduğunu sorguluyoruz. Geriye dönük baktığımız zaman sadece iktidar değil, iktidarı öncesi örneğin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde o zaman işte dönemin CHP'li Belediye Başkanı Nurettin Sözen tarafından o Karacaahmet Cemevi ve Aşevi'ne verilen ruhsatı da iptal ettirmişti Erdoğan ve yıkım ekibi göndermişti. Daha sonra gelen baskılar nedeniyle geri adım atılmıştı. Yine Alevi yurttaşları çok incitecek cemevi, cümbüşevi ifadeleri daha şurada yanı başımızda duruyor. Tüm bunlar da tabii bunların sorgulanmasını gerektiriyor.
Tuğba Hanım, bir şey soracağım.
Çok kısa alayım, hemen diğer konuklara geçeceğim.
Tabii. Sadece bir tek cümle.
Onların hakkını da almayalım.
Şu anda Anadolu'da Alevi köylerinin yolları yapılmıyor biliyor musunuz? Bu kadar büyük ayrımcılık var yani. Hani bu kafalar değişmeden bu memleket normalleşmez. Bu benim söylediğim normalde insanlara ya bu da yoktur, aşırı bir şey söylüyor gibi gelebilir. Ama Anadolu'nun her tarafında bunu görürsünüz yani.
Şimdi